Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Son zamanlar Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasına girmiş ve izleyici sayısına göre rekor kırmaya devam eden Emanet dizisinin yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Dizinin başrol oyuncusu olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kareleriyle yeniden karşınızdayız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.